Herkese merhabalar dostlarım, videoma hoş geldiniz. 2 ay içerisinde sizlerin sayesinde çok hızlı geliştik. Beni destekleyen herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sizlerin isteği ve YouTube'un da uygun görmesi üzerine katıl butonunu açmaya karar verdik. Şunu belirtmek isterim ki ben sizin desteğini zaten biliyorum arkadaşlar. Bana abone olarak bu zamana kadar like atarak, yorum atarak desteğinizi gösterdiniz. O yüzden katıl butonunu almayan kardeşlerimin de canları sağ olsun. Hiç önemli değil. Bana zaten verdikleri desteği veriyorlar, biliyorum. Yayınlarda oda kurduğumuzda falan odaya gelmeye devam edebilirler. Yani hiçbir ayrıcalığımız yok. Evet, katıl butonundan bahsedecek olursak 4 farklı aşamamız var. Elmas, Master, Özel Birlik ve Elit Operasyon. Katıl butonunda herhangi bir seviyeyi aldığınız zaman isminizin yanında benim logom Z logosu, yani bağlılık rozetleri gözüküyor. Bunlar da ekranda gördüğünüz şekilde beyazdan kırmızıya doğru gidiyor. Kırmızı 6 ay boyunca katıl butonu alan mesela, o şekilde. Ve canlı yayınlarda kullanabileceğiniz özel emojiler yaptık. Bunlar da bizim Discord sunucumuzda veya kanalımızda kullandığımız komik şeylerden yapmaya çalıştık. Emojileri ve bağlılık rozetlerini elimizden geldiğince iyileştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Birinci seviyemiz 5 lira değerindeki elmas. Elmasın ayrıcalıkları: oyun içi arkadaş ekleme, her video sonunda yazılı teşekkür, Discord sunucumuzda elmas rolü. Evet, 5 liralık katıl butonuna oyun içi arkadaş eklemeyi koymayı düşündük. Çünkü hani arkadaşlar 1500, 1600, 1700 kişiyiz. Hepinize arkadaş eklemiyorum. Bu yüzden gerçekten hani ben yayınlarda beni bilen bilir. Üzülüyordum ama en azından bu şekilde olduğu zaman o kadar fazla kişi olamayacağımız için belli bir sınırlama getirmiş olduk. Her video sonunda da yazılı teşekkür edeceğim. Mesela videonun sonunda ya isim olarak YouTube'daki isminiz geçecek. İkinci seviye Master, 10 lira gibi bir fiyat koyduk arkadaşlar. Elmas seviyesinin ayrıcalıklarını içinde bulunduruyor. Ayrıyeten benimle birlikte oyun oynama ve Discord sunucumuzda Master rolü. Benimle birlikte oyun oynamak isteyen kişiler ya hani oyundan oynayacağız ya da Discord sunucumuza gelecekler. O şekilde birlikte oyun oynayabileceğiz. Üçüncü seviyemiz özel birlik. Hem elmas hem de master seviyesinin ayrıcalıklarını içinde bulunduruyor. Ayrıyeten her video sonunda sesli teşekkür, birlikte video çekme hakkı ve Discord sunucumuzda özel birlik rolü. Son olarak da elit operasyon 50 lira gibi bir fiyat koyduk arkadaşlar. Elit operasyon seviyesi de özel birlik, master ve elmas seviyesinin ayrıcalıklarını içinde bulunduruyor. Ayrıyeten rank yayınlarında birlikte oynama, sosyal medya hesaplarından takipleşmek ve Discord sunucumuzda elit operasyon rolü. Evet arkadaşlar, katıl butonumuz kanalımıza hayırlı uğurlu olsun. Alamayan kardeşlerim hiçbir şekilde canlarını sıkmasınlar. Onların canları sağ olsun. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Şimdiden katıl butonu alan kardeşlerime de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.